Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Şöyle Georgia tarafına bir iniş yapalım ve oyunumuza devam edelim. Ben şöyle atlayayım.
Ben bakıyorum şu an. Hasta ama görmedim.
Ben de görmedim de o yüzden şaşırdım.
Keleş buldum ben.
Kanka burada çok güzel loot çıkıyor, ben bunu çok seviyorum ya.
Ama adam vardır burada, dikkat edin.
Ben bir şey bulamadım daha.
Aynen var.
Peki Enes gerçekten işe yarıyor mu?
<laughs>
Ben denemiyorum, denemedim kanka.
Araba geldi. Araba geldi. Benim önümden araba geçiyor.
Lan lan lan.
Düşmeyin. Cezanı.
Kardeşim sakin, ben burada YouTuber olarak işi hallettim zaten.
Gidiyorum ha böyle.
Basıyorum. Basıyorum ben.
Oğlum alan geldi lan. Gaz geldi.
Önünde önünde. Yunus önünde önünde Yunus.
Benim burada baba.
Yunus dur.
Araba araba araba. Başka araba geldi. Başka araba geldi. Drop'u alıyorlar.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Hadi hadi Yunus lan.
Lan. La
Lan Yunus.
Ya o
oğlum internet. İnternet. Heh, tamam. Bas bas onlar patlar bas.
Aynen.
Lan. Lan patlayacağız patlayacağız patlayacağız.
Yusuf dur.
Well played, well played. Uf, bu dayı sağlam ya. M dört yüz on altısı var burada. M dört yüz on altı isteyen var mı?
Bende var ya.
M K, M K buldum ben. Aşağıdaki evde misafir var mı? Yok.
Öldüm abi, çık.
Ah kafa.
Şu tepeyi alacaklar büyük ihtimal ya. Bu oyunu alan zaten tepeyi alıyor.
O tepede ölürüz bence. Ne diyorsun? Ne diyorsun Enes? Hayır. Kanka tepe yapmıştık ama. Çok açık oluyor ama her tarafı görüyor. Her tarafta seni görüyor. Bence. Ama yukarıdan aşağı çekiyor. Sana avantaj oluyor. Ölme diyorsun. Aynı yere geldik. Geliyor tuttu bunu. Tepeye çık. Arabaya binmeyin bir kere bu arada. Arabaya binmeyin. Korktum ya. Lan soldan ses var. Tepede, tepenin aşağısında var büyük ihtimal. Alan alan. Alan bu böyleyken tepeye geliyor. Büyük ihtimal biz bir tepeye çıkalım lütfen. Ama Yunus dikkat et, tepede adam olabiliyor.
Gördüm adamın kafayı. Vurabilirim.
Hayır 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 hayır.
iki yüz altmış beşte vururum. iki yüz altmış beşte.
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
bir, iki, ananı kaçtı.
Vur.
Tek attım ve aa Yusuf Yusuf da vurdu.
Ulan ben de vurdum. Kimin mermisi?
Oğlum üçümüz aynı anda H S mi attık?
Üçünüz aynı anda vurdunuz. Bravo.
Adamın direkt ölmesi lazım bence. Oyun boyu.
Oğlum Yusuf bak çok hatalı gidiyorsun Yusuf. Ya soldan git ya sağdan. Direkt
Ama kanka bunlar sağdan bir adamlara bakıyorlar da. George buradan arabayla.
Araba sesi, araba sesi. Yukarı oynayın, yukarı oynayın.
Yukarı yukarı.
Çok iyi ya.
Daha başka var mı?
Scope lazım. Buradan sekiz x lazım sadece bize şu anda. Şu buggy'de sniper var mıdır? Buggy'ye bakın.
burada altı var.
Belki de bir şey.
Ben altıyı alabilirim.
Buggy'de ölen nerede lan?
Belki de ölen solda biraz.
Bak gidiyor. Ben bayılttım onu.
Gel gel.
Öldür, ben öldürdüm, bitirdim onu.
Tamam da. Aa sekiz x buldum reis. Bir de iki Yusuf'u.
Otomatik susturucu olan var mı?
Bende yok.
Kompresör var mı? Kompresör mü var?
Beyler burada sağlık çantası var.
Oğlum aşağıda sit var.
Gelip alın, sağlık çantası var. Gelip alın. Nerede sis var? Aa, araba geliyor, araba geliyor. üç yüz on araba var. üç yüz on araba var.
Tamam. Gördüm.
Sakin. dört kişiler kanka, dört kişi. Yok iki kişiler, iki kişiler.
Kanka daha çıkacaklar.
Gelsinler, bırakın elini gelsinler, bırakın.
Gelmiyorlar. George Plus sıkıyorlar onlara.
Başka biri sıkıyor onlara, başka biri sıkıyor.
George buradan çıkıyor.
Durdular.
Sıkalım mı?
Sıkın.
Yusuf. Görmüyorum şu an.
Tamam bitti. Bitti bitti bitti. Orası bitti. George Pool kaldı. Neyse adam görmüyor. Enes adamı alabilir misin? Çok güzel çok güzel. Tek attı.
Çok güzel.
Tamam çok güzel tek attı.
Oğlum o nerede bitiyor lan?
Kanka evdeki adamı görebiliyorum şu an. İşaret attım.
Tamam.
Mami. Vurursak bizi görmeden bir alana girelim Mami. O- onlar, onlar da girecek Mami dur.
Aynen doğru. Kanka onlar alanda, alandalar onlar.
Vurdum balkonda görüyorum ya, balkonda adam. Vur oğlum Yusuf.
Vur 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 vur. Vurman lazım zaten.
Kanka alanda değiliz ki.
Tamam.
Kanka balkonda öyle duruyor mal gibi.
Tamam vurma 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 vurma.
Ya kanka bak o bizim başımıza bela olacak. Balkonda mal gibi duruyor.
Ne sen müzik yapıyor
Tepedeyim.
Abi soldan gelen var.
kanka.
Ben gaz yedim Allah cezanı versin.
Artık öyle bir derdimiz yok.
Adamsın. Gir abi gir, ben gaz diyorum gir. <clears throat>
Lan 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 lan.
Oğlum ben alanı öleceğim lan. Ben cam basıyorum, cam basıyorum. Sakın sakın.
Lan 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 ölüyorum ben lan.
Cam bas, cam bas, cam bas.
Allah.
Çok güzelsin Enes.
Enes sisin içinde var. Enes beni kurtarman lazım.
Camdalar, evdeler, evdeler.
Peki çıktı. Sistekini vur, vursana vur.
Evde bayıldı, evde bayıldı.
Sistekini vur Enes.
Dur vuracağım.
Tamam çok iyi. Allah beni görecek.
Evdekileri bayılttım. Evin hepsi öldü.
Enes sisin içinde de var solda. Haberin olsun.
Evin hepsi öldü beyler.
Enes yerde yatıyor.
Yusuf ben evi temizledim kanka, eve gelebilirsiniz.
Geliyorum ben kanka.
Tamam ben de geleceğim. Şu yerde yatanı bir vurun Enes.
Yerde yatanı görmüyoruz ki. Yunus belki görür çatıda.
Bakıyorum şu anda ben.
Ben
Abi geç eve. Mami sen Yus- e, Yusuf geç eve. Taşı bana bırak.
Kanka ben ben taşı sana mı bırakayım? Tamam gel.
Geliyor adamlar tam karşımda, on beşten dağdan aşağı iniyorlar.
Vur vur.
yedi. İkisi de yedi, ikisi de yedi.
on beşte mi?
Aynen on beş lira. Şu an gözükmüyor kanka. Aşağı indiler, kör oldular.
Gidiyor. Sağımızda adam yok herhalde daha.
Enes o yere yatan var mı hala?
Gördüm. Şeyde minarede.
üç yüz yirmide adam var bayılttım. üç yüz yirmide adam var bayılttım.
Çok güzelsin. Ben şurada kafa görüyordum, şu an göremiyorum.
S- E, işaretlediğim tarafta adam var.
Evet tamam.
Kanka büyük ihtimalle onlar sona kaldı işte ya. üç kişiler.
Ben bomba atıyorum.
Ben de atıyorum dayı.
A ağaca atıyorum ben.
Ben de Enes'in işaretlediği yere atıyorum.
Bakıyorum ben.
Ananı sis attım. <laughs> Aa çıkarttı kafayı, çıkarttı kafayı.
Gördüm adamı. yirmi beşte.
Allah belanı. Çıkarttılar kafayı. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Dikkat. Geliyorlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi ben hala göremiyorum.
Kanka ben basıyorum Bulmamız lazım.
Mami can bas, Mami can bas, can bas, can bas. Sakin, bizde son adam, son adam, son adam sakin. Tamam son. Son. Basın abi her şeyi.
Basma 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 basma.
Dur dur. Aynen aynen.
Kim o?
Basmayacağız,
Hemen.
Tamam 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 basmayacağım basmayacağım.
basmayacağız.
Burada duruyorum.
Hayır yani enerji falan basın.
Ha, enerjiyi fullleyin.
Sis yolu yaptı.
Sis attı adam.
Tamam ben karavanın sağından bakacağım.
Yusuf dikkat, seni görebiliyor.
Çıkın, çıkınca söyle. Tamam mı?
Gördü kanka, kafayı çıkarttı. üç yüz otuzda tam çalının orada.
Görmüyorum ben.
Ben gördüm. Ben bakacağım bir.
Bombam var. Molotof atıyorum ben. Allah. Ağacın oradan çıktı. Ben çıktım.
Adamsın be. Çok iyi.